Evet, yine sabah yedi videosundan yine merhaba dostlarım. Bugün sabahın yedisinde yine güzel bir video çekeyim dedim.
Ne yapayım?
Biliyorsunuz ki bundan bir ay önce ya da iki ay önce yirmi dört saat Brawl Stars oynayayım diye video çekmiştim. O gün de sabah yedide kalkmıştım oğlum. Benim çektiğim nedir lan? Nedir lan benim çektiğim?
Kes lan!
<laughs> Kameraya şöyle bakalım. Ha. Bu arada sizleri seviyorum ha.
Tabii efendim.
Abi şöyle bir şey düşündüm ben. Sabah yedide kalkınca Brawl Stars'ı daha iyi oynuyorum bu arada. Nedenini ben de bilmiyorum bu arada. Ama iyi oynuyorum yani. Bak cidden iyi oynuyorum.
Vay canına!
Oğlum bu arada şaka maka iki bin yedi yüz elli abone olduk. Bu arada abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. iki yüz abone falan kaldı. üç bin abone olacağız. Bugün de canlı yayındayız abi saat dörtte beşte. Gelmeyi unutmayın. Herkesi bekliyorum. Bugün üç bin abone olacağız inşallah. Şimdi abi. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sabahın sekizinde arkadaşlar yedisinde Brawl Stars'ta en iyi beş kostümü sıralayacağız. Umarım çok iyi video olur. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi abi oyunumuza geçelim. Kapatıyor musun?
E, video çekeceğim dedi.
Ha doğru ya, tamam. <laughs>
Bitince yaz.
Ok tamam.
Tamam, bay bay.
Kapat lan. Şurada video çekiyoruz. Allah Allah. <laughs>
Allah kurtarsın!
Bu arada bu videoyu izlerse var ya kesin deliririz yani, yemin ederim. Evet dostlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi oyunumuza geldik. Şimdi abi Y B C istek atma bak, Y B C. Gerçek Y B C misin bilmiyorum ama gerçeksen yani kardeşim kusura bakma. Dostlarım bakayım burada ne gelmiş abi. Hakkınızı helal edin. Helal olsun kardeşim benim, komutanım. Helal olsun Kaymetik sıfır yedi. Adamsın lan sen. Sen var ya, sen adamsın. Neyse çok fazla konuştuk. beş tane kostüm yapacağız. Oyunun en iyi beş kostümü. Burada bir tane star hediyesi var mı? bin tane altın varmış. Allah belanı versin. Yokmuş abi. Gel abi şuradan gel. Sakınlıkla bunları almayın abi. Tamam mı? <clears throat> Sakınlıkla bak. Sakınlıkla ne oğlum ya. Asla şunları almayın bak. Şu krediyle satan alanlar var ya, onları asla almayın. Onlar zaten şeyden çıkacak. Star hediyesinden çıkıyor abi. Yani onları da almanıza gerek yok. Ben size söyleyeyim ama yine de siz bilirsiniz. Buradan buraya geldiğimizde abi katalogdan efsanevi kostümlerden bak En iyi kostümleri sıralayacağım size. Katalog olarak en iyi kostümler hangisi onları göstereceğim. En iyi üç kostüm. Birincisi abi efsanevi kostümler arasında birinci kostüm tabii ki daha bana göre sporcu sütü manyak bir şey. Keşke bende iki yüz doksan elmas olsa alabilsem ya. on elmasım var eksik abi, alamıyorum. Supercell bana iki yüz doksan elmas atar mısın kardeşim benim?
Tabii efendim.
Lan. Abi bak birincisi bu, tamam mı? Deney diyelim hatta istiyorsanız. Hemen abi hızlıca. İlk sadece Stu'yu deneyeceğim bu arada. Hiçbir karakter denemeyeceğim. Çünkü Stu en sevdiğim karakter olduğu için. Ondan dolayı. Baksana abi şunun güzelliğine ya. Ne sıkıyorsun lan sen böyle? Enerji içeceği mi sıkıyorsun lan? Oğlum senin ultin var ya. Senin var ya. Abicim ne oldu yine, ne oldu? Efendim.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ne zaman biter?
Max on dakika biter.
Editin ne zaman biter?
Edit'i şimdi yapmayacağım. Sen okuldayken yapacağım.
Ha tamam.
Tamam.
Tamam. Bay bay.
Öpüyorum sen, hadi görüşürüz.
Ben de öptüm, bay bay.
Görüşürüz. Lan kapat işimizi gücümüzler. Efsane kostümlerden abi geldik. Geldik abi, sıkıntı yok. Oraya bilir. İkinci kostüm abi Thor Baby. Yani cidden manyak bir şey ya. Böyle ultiyi atıyor, geri çekiyor. Elektrik elektrik. Harbi manyak bir şey. Üçüncü kostüm abi <clears throat> bence bak bence Mecha Mortis falan, Edgar falan bunlar güzel değil abi, tamam mı? Yani kusursuz kod. Herkesin bir kusuru vardır. Y B C abinin dediği gibi. Fil dişi tabi bunlar abi bence güzel değil. Bana göre en iyi kostüm baba. Üçüncü kostüm Çöl Akrebi ya. Vallahi bak e, çizgi film bundan daha iyidir bence. Çöl Akrebi Çak bundan daha iyidir, ben sana söyleyeyim baba. Efsanevi kostümlerden ilk üç kostüm böyleydi dostlarım. Abi şimdi hemen destansına gizemliye gelelim abi. Gizemlerden abi geldik abi, geldik geldik geldik. Zeus Brock bir baba. Zeus Brock bir. Bunun üstüne tanımam baba. Okey bro. Ondan sonra abi geliyoruz buraya. İkincisi tabii ki de abi Kaka Spike. Yani bu mükemmel bir kostüm. Bunu alın abi. Kesinlikle alın bu arada. Varsa elmasınız alın yani. Güzel bir kostüm oynanır. Üçüncü kostüm de abi yani herkesin bildiği Squad Buster Shelly ya da Vanara Frank olabilir mi? Yok, bu güzel değil abi. Ben Squad Buster Shelly diyorum abi. Zaten herkese bedava var. Bu kostüm olmayanlar da yani gitsin abi, başka bir P U B G Mobile oynasın abi bilmiyorum. Abi gizemler de bitti. Şimdi destansı kostümleri görüyorum. Buradan da ilk üç kostümü sıralayacağım abi. İlk üç kostüm. Birincisi hemen gösteriyorum. Jean Search bir abi. Yemin ederim bak şu an böyle rastgele seçmiyorum abi. Video sekiz dakika olsun diye falan değil. Rastgele seçmiyorum. Birincisi Jean Search abi. İkincisine geliyorum. İkincisine geliyorum abi.
İkincisi Lanetli Korsan Bibi bence bana göre. Üçüncüsü abi. Üçüncüsü de neredeydi bizim o kostüm? Bizim o kostüm neredeydi baba? Bizim kostüm diyorum sanki oyun bizim amınıyım ya. <laughs> Abi üçüncü kostüm de bence Rocket Brown abi. Bence en iyi desans kostümlerden birisi de bu. Manyak bir şey. Edit'e falan bak. Acayip iyi bir şey. üç kostüm benim böyle de. Sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz dostlarım bu arada. Ben sizden söyleyeyim. Şimdi abi Süper Ender'e geldiğimizde abi buradan en iyi üç kostümü seçeceğiz. Birincisi tabii ki de Choco Piper. Hemen abi seçiyorum. Zaten bende de varmış. İkincisiye geliyorum abi. İkinci de nerede bakayım abi? Nerede bakayım? Oğlum kız bir şey attı benim. Ona baktım da. İkincisi Zombi Bibi. Üçüncüsü de Yakut Prens Sproita. Bence bunlar bana göre. Yani Süper Ender kostümlerinin arasında en iyi kostüm bunlar olabilir yani şahsen. Ben kendi fikrim. üç. Yani Yakut Sprout yerine sokak kıyafetli Max de olabilir ya da sarmaşık Belle de olabilir. Skyline Choni de olabilir. Tamam tamam, birincisi şey. Neydi o? Ee, ilk baştaki, ikincisi sarmaşık Belle, üçüncüsü sıkı hayran Connie mi ne e, bilmem ne işte ananı falan işte. <coughs> Oğlum ölüyorum lan. Ender kostümlerden baba burada biraz seçeceğim. Burada biraz seçeceğim baba. Şimdi birinci kostüm. Ee, şimdi bakmam lazım abi. Birinci kostüm bence inanılmaz Carl abi. Yani bu inanılmaz Charlie mükemmel bir şey. Süper e, Ender kostüm olmayı bırak. Süper Ender kostüm olmayı bile hak etmez bu. En az var ya destansı kostüm bir şey değil mi? Birinci kostüm bu. İkinci kostüm abi. Bende olan bir kostümlere bakıyorum bakıyorum. İkinci kostüm e, Kızıl Çak olabilir baba. Manyak yine bir şey. Sadece özel kaplama ve savaşçı modeli var ama manyak bir şey. Üçüncü kostüm baba bence e, Makaron Miko ile Lollipop Bibi ile kalıyorum. Ama Lollipop Bibi alır diye düşünüyorum ben. Üçüncü kostüm bu abi. Yine manyak bir şey. Tabii sizin de fikriniz farklı olabilir. Onu yorumlarda yazmayı unutmayın dostlarım yani. Ben yine size söyleyeyim. Buraya kadar izleyen adamlar da selam olsun. İzliyorsanız bir like atıp abone olabilirsiniz dostlarım. Abi şimdi bunda bakayım ne varmış. Zaten Godzilla bazıları falan var. Bunlar yeni kostümler. Yeni kostümlerden de abi en iyi üç kostüm değil mi? Kızıl Şövalye. Ondan sonra kırmızısı daha iyi bence. Ondan sonra bir de Beyron, Beyron ne lan? Beyaz Beyron abi. Beyaz Beyron. Beyron. <laughs> Bu üç kostüm mükemmel bir şey yani şahsen ben Manyak bir şey dostlarım yani, anlatabiliyor muyum? Bugün de gizemli olduk dostlarım canlı yayında. Herkesi bekliyorum bu arada. Saat dörtte beşte yayındayız. Gelin abi. Bugün inşallah efsanevi olacağız. Sizleri de bekliyorum. Evet, bugünlük bu kadardı dostlarım. <clears throat> Bugünlük bu kadardı. Şimdi bir dakika. Evet dostlarım, bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım çok güzel keyif almışsınızdır. Bu tarafta sevgilinin oynadığım Brawl Stars videosu var. Bu tarafta da abime çektiğim bir tane video var. Onları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sesim bu arada kötü, ben de bilmiyorum niye. Sabah kalktım olabilir. Sabah yedi lan. Kendinize iyi bakın. <coughs> Hoşçakalın. Bye bye.